Değerli izleyenler, Umut Kervanı Vakfı Türkiye genelinde yardım çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Bu anlamda Batman Umut Kervanı da bu ay içerisinde 300'ün üzerinde muhtaç ve mağdur olan ailelere gıda ve kırtasiye yardımında bulundu.
Umut Kervanı ihtiyaç sahiplerine yardımlarını sürdürüyor. Yardım çalışmaları kapsamında Umut Kervanı Batman'da 300'den fazla ihtiyaç sahibi aileye gıda paketi dağıttı. Batman Umut Kervanı gönüllüsü İsmet Ökmen, hayırseverlerin destekleriyle ihtiyaç sahiplerine umut olduklarını söyledi.
Bu ayda 300'den fazla ailemize gıda yardımı dağıtmak için hazırlığımızı yaptık. Paketlerimizi hazırladık ve ailelerimize dağıtmaya başladık. Bu gıda paketlerimizin içerisinde 11 kalem gıdamız vardır. Yağımız var, salçamız var, makarnamız var, pirincimiz, mercimeğimiz, bulgurumuz var, şekerimiz, çayımız, tuzumuz, zeytinimiz vardır. Bu hayra vesile olan bütün hayırseverlerden Allah razı olsun. Bu hayırların devamı için hayırseverlere çağrımız, onlar inşallah hayırlarını yaptıkça biz de muhtaç ailelere ulaştırmaya devam edeceğiz.
Ökmen, ihtiyaç sahibi öğrencilere kırtasiye yardımında bulunacaklarını da sözlerine ekledi.
Bunun yanında okullar açılmadan bir hafta önce fakir ve muhtaç ailelerimizin çocuklarına, yetim çocuklara kırtasiye yardımlarımız olacaktır.